Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz ve bugün arkadaşlar sizlere Piece Control nedir, nasıl yapılır detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Umarım örnekle göstereceğim bu arada. Örnekle, yani örnekle birlikte anlatacağım. Bu arada içerik mağazasından beni desteklemek isterseniz kodumu kullanabilirsiniz. Sametion kodu. Böyle kabul et, 14 günde siliniyor. Desteklemek isteyenler varsa destekleyebilir. Şimdiden iyi seyirler diliyorum ve aynı zamanda like atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın ve iyi seyirler. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz klipte size örnek, yani nasıl piece control nasıl atılır diye gösteriyorum. Şöyle direkt başlatalım. Gördüğünüz gibi arena oynuyorum. Bir killim var. 10.173 puanım var. Adamla fight atıyorum. Bu arada bu adam benim kill görevimdi. Şöyle adam kendini box alıyor. Ben duvarı kırıyorum. İçeri merdiven atıyorum. Merdiven attım içeri. Direkt yandaki duvarı kendime aldım. Açtım. Burada maalesef aim'im biraz kötü olduğu için 30 vuruyorum. 32 vurdum. İzleyin şimdi. Gördüğünüz gibi adamın çıkacağını anladım. Bakın. Biraz geri saralım. Evet, buradan itibaren bakın şimdi. Adam bekliyor orada. Çıkacağını anlayınca ben çünkü buraya piramit attım öncesinden. Bakın şimdi piramit atıyorum. Hemen çıkıyor o anda. Bütün build'leri ben alıyorum. Kontrolleri bende. Hiçbir şey yapamıyor. Hop. Yapıştırıyorum 137. Eğer adama burada yani burada 137 vurmasam bile bütün build'ler benim olduğu için istediğim gibi edit yapıp adamı yine alabilirim. Bakın bu arada bu fight'te hasar bile yemiyorum farkındaysanız. Piece Control'ün önemi işte biri hasar yememek. Yani daha az hasar yiyorsunuz. Ve aynı zamanda adamı yani garanti bir şekilde alıyorsunuz. Çünkü olur ya bazen 200 falan vurabiliyorlar. Burada öyle bir ihtimal yok. Yani 200 vuramaz size. Doğru mantıklı oynarsanız 200 vurma ihtimali yok Piece Control'de. Bakın. Mesafeyi koruyorsunuz. Bütün build'leri siz kendinize alırsanız. Burada vurdum diyelim, ölmedi mi? Burayı kapatırım. Yine edit yaparım ya da arka taraftan dolanırım, edit yapıp vururum. Bu tamamen size kalmış bir şey. Yani Piece kontrolünün önemi cidden bu son dönemde çok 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 önemli. Ve aynı zamanda eğer pinginiz 0 ping değilseniz, bakın ben 51 pingle oynuyorum. Eğer 0 ping değilseniz kesinlikle piece kontrolü öğrenmeniz lazım. Çünkü adam atmadan siz atarsanız build'leri yani %100 siz atıyorsunuz. Ama eğer adamla aynı zamanda atmaya çalışırsanız, mesela diyelim adamın önünde duvar almaya çalışıyorum. Adamın pingi benden iyiyse duvarı alamayacağım hiçbir zaman. Ama eğer ben adamın gideceği yöne önceden build atarsam, aynı buradaki olaydaki gibi bakın.
Bakın, önceden ben buraya build atıyorum. Bu elinde build bile tutmuyor. Build'leri o yüzden ben atıyorum zaten. Ondan önce atabiliyorum. Ondan sonra direkt o edit yaparken piramidi yerleştiriyorum. Atamasın. Ben atayım. Eğer adam 0 ping olsa bile ben ondan önce atacağım. Niye? Çünkü ben adam eline build almadan önce ben zaten kapatıyorum gideceği yönleri. O yüzden burada pingin önemi de çok büyük. Eğer 0 pingseniz zaten piece control'e gerek yok. Adamın box'ının önüne gidin, tekte duvar alın, açın vurun. Anlatabiliyor muyum? Ama eğer pinginiz yüksekse piece control çok ama çok önemli. Dediğim gibi adam gitmeden ben zaten gideceği yönleri kapatıyorum. Adam eline build almadan ben direkt her şeyi yapıyorum. Burada isterse 200 ping olsun, yine ben adamdan önce atacağım her şeyi. Çünkü adam daha eline build almadan ben zaten her şeyi yapıyorum bakın. Buraya adam edit yaparken ben de burayı editliyorum. Hemen kon atıyorum. Hop, çat, yapıştır abi. Bitti. Bu kadar basit.